Bugün yirmi sekiz Haziran iki bin on iki Perşembe. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bugün Amerika Pensilvanya'da boş bir araziye tam dört yüz elli tonluk bir meteor düşmüş. Ayrıca bugün İzmit'in Kurtuluş Günü. Doğa takvimimize baktığımızda ise ayın yarım ay şeklinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İngiltere'nin başkenti Londra'da Anadolu kültürünün en güzel örnekleri sergilenmeye devam ediyor. İngiltere'nin en büyük Anadolu Türk Kültür Festivali Türkiye ve Avrupa'dan gelen yüzlerce misafirin katılımıyla devam ediyor. Londra Anadolu Kültür Festivali muhteşem etkinliklerle devam ediyor. Altıncı kez düzenlenen festival kapsamında neler yok ki? Güreş milli takımı turnuvalar düzenledi, Mehter takımı hünerlerini sergiledi, Kılıç Kalkan ekibi hüner, yürekleri hoplattı. Toplam kırk bir çadırın yer aldığı festival alanında Türk el sanatının en güzel örnekleri sergilenmeye devam ediyor. Bursa'nın Çinisi, Anadolu'nun Anadolu'dan en güzel ebru ve kaligrafi örnekleri hepsi bu festivalde. Üstelik festival alanını Londralı arkadaşlarımız akın akın ziyaret etmeye devam ediyor. Türk Hava Yolları ve T R T'nin sponsorluğunda gerçekleşen festival bir Temmuz'da sona erecek. Ayrıca T R T Çocuk da bu etkinlikte yer alıyor. Kanalımızı tanıtan filmler yanında T R T Çocuk ve Pepe dergileriyle küçük hediyeler ziyaretçilere dağıtılıyor. T R T Avaz'da yepyeni bir haber bülteni başladı. Hafta içi her gün saat on altı otuzda yayınlanacak olan bültende Türkiye'deki ve bölgedeki bütün gelişmeleri bulmak mümkün. Ayrıca T R T Avaz önümüzdeki günlerde Orta Asya Türk Cumhuriyetleri dillerinde yeni haber bültenleri de hazırlayacak.
T R T başarılarına bir yenisini daha ekledi. T R T Avaz kanalında dün yayın hayatına başlayan Kazakistan Haber Bülteni artık hafta içi her gün saat on altı otuzda ekranlarınızda olacak. Meraklıların ve büyüklerinizin haberi olsun.
Армысыздар, құрметті көрермендер. Бұдан былай Т Р Т Әуез арнасы қазақ тілінде де жаңалықтар таратады.
Sırada komik mi komik, şirin mi şirin, eğlenceli ve bir o kadar da fevkalade neşeli bir haberimiz var. Yoksa çok mu umut vaat ettik? Bakalım komik haberimiz bizi haklı çıkarabilecek mi?
Sadece İstanbul'a ait bir çiçek olan İstanbul çiğdemini bütün detaylarıyla sizin için inceledik. Ama bu daha bir başlangıç. Çünkü İstanbul'un endemik bitkilerini, yani sadece İstanbul'da yetişen muhteşem bitkileri araştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Doğa ile ilgili haberleri sürekli ekranlarınıza getiriyoruz. Peki çevremizdeki doğayı ne kadar tanıyoruz? Biz de merak ettik ve araştırdık. İstanbul'un tam kırk çeşit endemik, yani sadece İstanbul'da yetişen bitkisinin olduğunu öğrendik ve bunları sizinle paylaşmak istedik. İlk olarak İstanbul çiğdemi ile başlayacağız. Sadece İstanbul ili sınırları içerisinde çok küçük bir alanda yetişen İstanbul çiğdemi kuru ve çalılık alanlarda bulunuyor. İstanbul çiğdemi Mart-Nisan aylarında çiçekleniyor ve sarı renkli altı adet taç yaprağa sahip. Maalesef bu güzel bitkinin nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Bu nedenle arkadaşlar çevremizdeki bitkileri tanıyalım. Belki nesli tükenen bir tür görür ve korunması için biz de katkıda bulunabiliriz.
Yaz tatilimizi kazanımlarla zenginleştirmek bizim elimizde. Sanatsal yönümüzü geliştirebilir, spordaki yeteneklerimizi arttırabiliriz. Mesela sıradaki haberimizde olduğu gibi. Bu arkadaşımız boş vakitlerini voleybol oynayarak değerlendiriyor. Üstelik bu onlara pek çok değer kazandırıyor. Mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği turnuvada aldıkları birincilik ödülü gibi.
İdeal Gençlik Takımı beden eğitimi öğretmeni Gürkan Balcı'nın çabalarıyla kurulmuş. Gürkan öğretmen Bayrampaşa İlköğretim Okullarından voleybol oynamak isteyen öğrencileri bir araya getirmiş. Voleybola başladıktan sonra kendinde neler gözlemledin?
E, boyum uzadı, daha çok arkadaş edindim. E, kendimle daha çok barıştım.
Arkadaş çevrem daha çok oldu. Arkadaşlarımı tanımıyordum. Daha çok arkadaş edindim.
E, voleybola e, başladığımda bayağı kısaydı boyum. Şimdi bayağı uzadı.
Arkadaşlarımız çok iyi imkanlara sahip değiller. Bu spor salonuna arada bir gelebiliyorlar. Fakat azimli ve çalışkanlar. Buldukları boş salonlarda voleybol çalışıyorlar. Peki e, ders başarını nasıl etkiledi voleybol?
İlk başta derslerim çok düşmüştü ama sonra işte derslerim yeniden yükselmeye başlamıştı.
Çok güzel bir başarı elde ettik. Yani sonra derslerimizi toparladık. İyi geçti yani.
Daha iyi fayda sağladı. Bazen e, derslerime giremedim voleybol olduğu için ama yine yetiştim derslerime.
Voleybol, basketbol, futbol. Fark etmez, istediğini oyna. İster meslek olarak, ister hobi olarak. Yeter ki düzenli bir sporla ilgilen. Gör bak, daha sağlıklı, daha başarılı olacaksın.
Voleybolda ileride kendini ve takımını nerede görmek istiyorsun?
Daha büyük kulüplerde görmek isterim.
Ee, takımım olarak takımımla birlikte milli takıma gitmek istiyorum.
Aynı büyük ablalarımız gibi biz de öyle güzel oynup, güzel işte e, kazanalım onlar gibi.
İdeal Gençlik Takımı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği turnuvada birincilik ödülü aldı.
Sıcak havalarda güneşin zararlı etkilerini azaltmak için kullandığımız güneş kremlerini seçerken çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bazıları size istemediğiniz etkiler gösterebilir. Peki ama nelere dikkat edeceğiz? Cevabı haberimizde.
Yaz geldi. Güneş kendini iyice gösterip tenimizi yakmaya başladı. Sadece deniz kenarında değil, sokakta oyun oynarken de güneşten korunmak için önlemler almalıyız. Alabileceğimiz en iyi önlemlerden biri güneş kremi kullanmak. Tabii nasıl kullanacağımızı bilmek oldukça önemli arkadaşlar. İlk olarak güneş kremi almadan önce mutlaka bir uzmana danışmalıyız. Güneş kremini ovalayarak teninize sürmek etkisini hemen kaybetmesini sağlar. Sürün ve cildinizin emmesini bekleyin. Güneş kremini az sürmek sizi korumaz. Yeterli miktarda sürdüğünüzden emin olun. İki saatte bir krem sürmeyi ihmal etmeyin. Bir hatırlatma da anne ve babalara yapalım. Tarihi geçmiş güneş kremlerini kullanmak cilde zarar verir. Bu ürünleri kullanmayın ve tabii ki mutlaka Sağlık Bakanlığı onaylı kremleri tercih edin. Güneşten korunma görevini sadece güneş kremine bırakmak olmaz tabii ki. Güneş açılarının dik olduğu öğle saatlerinde zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın ve tabii ki bir şapka ve güneş gözlüğü edinin. Herkese tekrar iyi tatiller.
Türkiye'nin mühendislik başarıları devam ediyor. İlk yerli uçağımız olan Hürkuş dün basına tanıtıldı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Hürkuş'un hikayesi oldukça ilginç. Bundan tam kırk dört, doksan dört yıl önce Yeşilköy'deki dokuzuncu Harp Tayyare Bölüğü'nde görev alan Vecihi Hürkuş milli bir uçak tasarımı yaptı. Ancak o günlerde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan dolayı bu uçağın imal edilmesi mümkün olmadı. Ancak bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açan Vecihi Hürkuş, okulunda ilk kadın pilot olan Bedriye Gökmen'le birlikte tam on iki pilot yetiştirdi.
Başarılarına bin dokuz yüz elli dört yılında kurduğu ilk sivil havayolu şirketiyle devam eden Vecihi Hürkuş'un milli uçak hayali nihayet dün gerçek oldu arkadaşlar. Şu ana kadar milli uçağımız Hürkuş projesi için tam yüz elli milyon dolar harcandı. Uçağın bazı küçük parçaları dışında tamamı yerli üretim. Üstelik bu proje için tam yüz yirmi mühendis çalışmış. Hürkuş'un malzemeleri dışında bilgisayar yazılımı da tamamen Türk mühendisleri tarafından üretilmiş. İki kişilik eğitim uçağı Hürkuş'un maksimum hızı ise saatte beş yüz yetmiş dört kilometre. İlk uçuşsa iki bin on üç yılında. Hürkuş'a başarılar diliyor, Türk mühendislerini de gönülden kutluyoruz. Ve şimdi de sıra geldi günün gazetelerine. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. İlk haberimizle başlıyoruz. Ekmekte yeni düzenleme yapılacakmış arkadaşlar. Ekmeğin gramajı, unun kalitesi ve tuz oranında büyük değişiklikler başladı. Artık daha sağlıklı ekmek yiyeceğiz. Ekmeklerimiz artık daha az tuzlu, daha fazla kepekli, daha hijyenik ve daha kaliteli olacak. Üstelik bu kurala uymayan fırınlara da çok yüksek para cezası uygulanacak. Ve sıradaki haberimiz alkışlanacak karar. Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde bir otel ilginç bir karar aldı. Kral Dairesi'nin balkonuna bir ay önce bir şahin yuva yapmış ve beş yumurta bırakmış. Şimdi şahinlerin rahatları için otel yönetimi o kattaki üç odayı kiralamama kararı almış. Ve son haberimiz doğa sevgisiyle ilgili. Uzmanlar doğanın insan ruhunu hafiflettiğini ve psikolojik olarak da rahatlattığını söylüyor. Belki de yaz tatilini harika bir fırsata çevirip sevdiklerimizle ve ailemizle birlikte sık sık doğa yürüyüşleri yapmalıyız. Ne dersiniz? Ve dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri, konuyu izleyip öğreniyoruz.
Bir kedi saatte elli kilometre hızla koşup kuyruğunun yedi kat yükseğine zıplayabilir.
Ve Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi genelde parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık on yedi, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz derece. Ege bölgesi parçalı ve az bulutlu olacak. En düşük sıcaklık on beş, en yüksek sıcaklık otuz dört derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık on iki, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz derece. Karadeniz bölgesi genelde parçalı bulutlu ve aralıklarla gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. En düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi yedi derece. Ve bu akşamki muhabirimiz Karadeniz bölgesinden Amasya'dan arkadaşımız Seda Atik. Merhaba Seda.
Seda?
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Beni duyabiliyor musun?
Evet.
Evet, çok güzel. Nasılsın Seda?
İyiyim.
İyisin. Peki Amasya'da havalar nasıl?
İyi.
İyi, güzel. Peki tatildesin, havalar da güzel. Vaktini nasıl değerlendiriyorsun Seda?
Ee, kitap okuyorum, test çözüyorum, oyun oynuyorum. Genellikle böyle geçiyor.
Çok güzel. Peki hemen sorumu soruyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Sanatçı.
Sanatçı olmak istiyorsun. Çok güzel. Peki sanatın hangi dalıyla ilgileniyorsun?
Ee, şarkı söylemek.
Şarkı söylemek. Peki Seda, bununla ilgili bir eğitim alıyor musun ya da ileriye dönük eğitim almayı düşünüyor musun?
Şimdi almıyorum ama almayı düşünüyorum.
Almayı düşünüyorsun. Peki okulda gösterilerde şarkı söylüyor musun?
Ee, söylüyorum.
Söylüyorsun. Peki Sedacığım, umarız ileride çok yetenekli, başarılı bir sanatçı olursun diyoruz. Peki e, selam yollamak istediğin birileri var mı?
Var.
Var.
Ee, tüm öğretmen arka, tüm öğretmenlerime, e, tüm okul arkadaşlarıma, e, amcama, yengeme, teyzeme, e, Selin'e selam yolluyorum.
Çok güzel. Biz de selamlarımızı yolluyoruz. Seda, teşekkür ediyoruz yorumların için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet, arkadaşımız Seda'ya teşekkür ediyoruz ve Doğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, yer yer yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık on, en yüksek sıcaklık otuz iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise parçalı ve az bulutlu olacak. En düşük sıcaklık on dört, en yüksek sıcaklık otuz sekiz derece. Son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. Az bulutlu olacak. En düşük sıcaklık on yedi, en yüksek sıcaklık ise otuz altı derece olacak. Evet arkadaşlar, eğer siz de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz, haberinolsun et t r t nokta net nokta t r. Ve bu akşam da sizlere Balık Tronot'la iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız T R T Çocuk'ta görüşünceye dek arkadaşlar hoşça kalın.